Tamam. Allah öbür dünya cezasını bizim cezasını ona verir.
Evet.
Abi yiyecekler nerede kaldı? Acıktım ya. Burada tuvalet var mı? He? Tamam.
Tuvalete gir istiyorsan.
Şişim geldi de.
Gir gir.
Hareket ediyor. Nasıl gideceğim?
Bir şey olmaz. Hep hareket ediyor. Gel gel. Ben seni götüreyim. Biri mi var?
Burası kız değil değil mi burası?
Normal.
Hayır.
Bu Mustafa'yı mı hazırladılar burayı? Vay çok iyi. Paralar ne alaka? Mustafa ile var ya burada bir uyuruz.
Fenerbahçe alsa.
Aynen.